Gördüm. Lan. Adam saklandığını sanıyor ama en önemli yeri görünüyor. Aha, çatışma en sevdiğim. Beni de bekleyin. Görüş mesafesi bayağı düştü ha. Bu nedir ya? Gördüm. Poz ver. Hop. Güle güle. Evet, gaz kapanıyor ve fareler ortaya çıkmaya başlıyor. Gördüm. Görüşürüz. Biz birileri. Evet, şunu bir test edelim. Çok güzel hakim bir tepedeyiz. Yok mu şöyle gelen giden? Aha. Fena değil. Oh be, sakal tıraşı. Bak yan çiziye. Oo, vurdum. Hareketlere bak ya.
Fatality.
Yakında da birisi var. Göster bana kendini. Göster bana, alayım birini. Nasıl alamıyorum ya tek seferde? Kıpır kıpırsın ha, kıpır kıpırsın. Ama boşa kaçan, koşarsan daha rahat dururum koşarsan. Seni tatlı şey ufak Berat, ufak Berat'cığım kusura bakma kardeşim. İlk atmak için kullanırım gibime geliyor. Şu andan itibaren onu gidip lootlamak, almak filan sıkıntı. Seni gördüm. Seni gördüm Oliver. İkinci kattasın mavide. Solumuzdaki adam inşallah odur. Yani arabayla giden odur. Aldım senin beynini. Gördüm senin beynini. Benim için şu anda tek istediğim adam görmek. Ah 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 ah. Bak şunlara bak, bak tiplere bak. Bak şu tiplere. Bak şu tiplere bak. Bak şu tiplere. Benim için şu anda tek istediğim adam görmek. Ah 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 ah. Bak şunlara bak, bak tiplere bak. Bak şu tiplere. Bak şu tiplere bak. Bak şu tiplere. Bunlarda da AVM var. Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli, onlarda da AVM var. Seni alayım bir. Seni bir alayım, sen çık. Düşürdüğümü hemen öldüreyim de siz bir çık. Kaldı 2'ye 2. 2 sol 2 sağ. Son sargı bezi. Son sargı bezi, son adam kardeş. Ölümüne gördüm seni. Gördüm, çalının içindesin, gördüm. Seni gördüm. Çalının içindesin, gördüm seni.
Lan öyle bir şey yok. Bir dakika. Bu silah bir sekme harikası ama denk getirdim mi mahveder. Tanıştırayım. Bu da kendisi iki mermili, çok sinirli. Gördüm seni, benzini bitirmiş. Şunu tut. Sağdaki bizi vurmadan onu almamız lazım. Adamı gördüm.
1, 2, 3, 4.
Bir de sıkmak istemiyorum ya. Kardeşim bak oraya sprey atılmıyor öyle.
Bana atıyor, bana sıkıyor şu an.
<laughs> Sen bir bayılsana ya. Her şeyi topladın ya. Bir doyuramadık seni. Sen ne yapıyorsun? Ha? Aynen o taraftayım ben. Allah. Ha bu M24'lü bu. Tam bayıldı o. Bas. Beyler içeri giriyorum, hazır mısınız? O ne lan? Ya hak. Aa, uçarken vurabilir misiniz? Hadi. Hadi vurun. Bombanın etkisi olmadı mı ya? Aracı patlatıyorum o zaman. Hadi bakayım. Kendi ayağıma sıktım ha. 4 mermi ne ya? Lan 4 mermim var. <laughs> Köprü pususu atıyorum 4 mermiyle ya. Evet. Bu kadar. Kardeş güdümlü bomba attım ya. Vallahi tam yerini buldu ha. Oo, o neydi öyle?